Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni motorumu almaya gidiyoruz. Bakın. Ruhsatımı aldım. Şöyle yakından da görün. Evet. Hadi gidelim. Şu anda Edremit'e gidiyorum arkadaşlar. Canım motor olacak. Evet arkadaşlar, motorumu teslim aldım. Şu anda bakın plakalarını görüyorsunuz. Plakalık olacak. Onun dışında gayet güzel bir motor. Çok sağlam. Harika görünüyor. Kırığı çiziği falan da yok. Mükemmel. Bakın. Ben daha öncesinde dün kontrol etmiştim. Bayağı bir kontrol ettim hatta. Hiçbir şey sorunu yok. Bunu da hatıra olarak Murattin'in bunu duvarıma asarım herhalde. Hatıra olarak asarım ya da böyle kalabilir. Bilemiyorum artık. Evet arkadaşlar, baylar, bayanlar. Şimdi yakıtımın ilk ikmalini yapıyorum. Şöyle 2 litre benzin aldım. Bakalım. <laughs> Ağzımla açacağım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Kazadan beladan korusun. Çok rüzgar var, çok rüzgar var. O yüzden sıkıntı. Şöyle dökeceğim. Döküldü biraz. Ya rüzgar var arkadaşlar.
Bir saniye, yardımcı olmamı ister misin?
Şu anda gerek yok. İkmali yaptım ama biraz rüzgardan kaynaklı taştı. Umarım bir yolculuklara vesile olur. Arkadaşlar şu anda Murattin'in Musat değilmiş pardon. <laughs> Bu kartını hatıra olarak yanıma alacağım. Motorum da şöyle. Üzerinde hiçbir değişiklik yapmayacağım. Süsleme falan ışıklandırma yapmayacağım. Hayırlara vesile olur diye düşünüyorum. Umarım. Ben hatta aldığım motora şarkı yapmak istiyorum. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdimle böldüğümde ömrümü verdiğimsin. Derdimi derdimle böldüğümde ömrümü verdiğimsin. Arkadaşlar, tamirci abi beklememizi söyledi.
Bekleyeceğiz şöyle. Arkadaşlar adam bana dedi ki yarın biter kesin dedi. Motorun ateşlemesinde bir sıkıntı varmış. Yeni olduğu için herhalde muhtemelen. Öyle. Adam da bir bekle dedi. Arkadaşlar şu anda Edremit'teyim. Yarın tekrar uğrayacağız. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.